Galatasaraylı futbolcular e, maçı değerlendirmişler. Gerçekten de hani e, man of the match, e, maçın adamı gerçekten Mauro Icardi attığı iki gol, direkten dönen bir top. Bizim için önemli bir maçtı. Kazanmak istiyorduk. Liderlik için, şampiyonluk için bu maçta galibiyet çok önemliydi. Derbiyi kazandığımız için mutluyuz. Gerçekten bu taraftarla bu zaferi kutlamak çok önemliydi. Taraftar zaten bunu hak ediyordu. Ben bir santraforum. Topların bana gelmesi, benim topla buluşmam gerekiyor. İki kere fırsat buldum ve gol oldu. Üçüncüde ise top direkle buluştu diyor Arjantin oyuncu ve devam ediyor. Saç rengimi değiştirmek her sene yaptığım bir şey. Dün yapayım dedim ve yaptım. <laughs> Üstüne iki tane gol atmam çok güzel oldu. Biraz şans eseri oldu demiş. Şanstan ötesi bence Icardi'nin bugün yaptıkları. Ee, Sergio Oliveira'nın açıklamalarına bakalım. O da bugün e, iyi bir oyun ortaya koydu gerçekten.
İnanılmaz.
Yani box to box dedikleri Tabii. Tam bir sekiz numara performansı ortaya koydu. Tüm takım adına konuşacağım. Harika bir maçtı. Taraftarlarımız, kulüpteki arkadaşlarımız galibiyeti hak ediyordu. Hepimiz için kazandık. Bu sadece üç puan. Şimdiden bir sonraki maçı düşünüyoruz. Biz sonuna kadar savaşacağız. Fırsatları kaçırabiliriz ama en önemli şey üç puanı almak. Bir gün goller mutlaka gelir. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Son ana kadar mücadeleye devam edeceğiz demiş Sergio Oliveira. Ve Barış Alper Yılmaz bugün ilk on birde maça çıktı. İlk yarıda da Icardi asist yapan oyuncu. Böyle bir maçtan beni, böyle bir maçta beni sahaya sürdüğü için Okan Hoca'ya teşekkür ederim. Benim için çok farklı bir gece oldu. Takımı desteklemeye ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Dur Erkut. Çok güzel ifade. Aferin Barış Alper'e.
Evet.
Bence altı çizilesi ifade bu. Takımı desteklemeye ve kendimi geliştirmeye. Bence çok önemli.
Zaten alkışı aldı. Burada da bunu e, mütevazı biçimde söylemesi önemli.
Evet. Aferin. Aferin genç kardeşimize. Süper.
Skora ufak bir etkim oldu. Çok mutluyum. Antrenmanlarda zaten hep çalışıyoruz. Maça da çok iyi hazırlandık. Güzel bir asist yaptım diyebilirim. Yani demek ki gol çalışılmış bir durum. Hatırlıyor musunuz hocam? Maçtan önce size bir pozisyon çizdim.
Evet, evet, evet.
Yani aslında Galatasaray'ın bundan önceki haftalarda da e, anlatmaya çalıştığım ve benim gözlemlemeye çalıştığım ama Galatasaray'ın nispeten yaptığı, bazen de yapamadığı durumlar. Yani ceza sahasına çaprazdan ya da cepheden, savunma arkasına, kısa mesafeden, havadan o topları e, çok iyi atıyor ve orada bir şekilde kanat oyuncularını özellikle buluşturup ya gol ya da asist yapmalarını sağlıyorlar.
Haberin kaynağını bilmiyorum ama hafta içi Florya'dan gelen e, bir bilgi de şöyleydi haberde. Sanıyorum Twitter'da önüme düştü. Okan Hoca'nın ağzından söylenilmiş olduğu iddia edilen, yani kenara ineceğiz ve Icardi'ye topu getireceğiz. Yani o
Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, Şenol Güneş'in çalıştırdığı Beşiktaş'la karşı karşıya geldi. Dev derbi muhteşem bir tempoya sahne olurken Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi gösterdiği performansla tarihe geçti. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumundaki müsabakada Halil Umut Meler düdük çaldı. Kritik mücadelenin yıldızı Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi oldu. Sarı Kırmızılıların Arjantinli futbolcusu Sarı Kırmızılılar adına tarihe geçen bir performansa imza attı.
Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanan derbiyi Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus tribünden takip etti. Portekizli çalıştırıcı, iki rakibinin maçını locadan izledi. Jorge Jesus'un devre arasında çayını içerken görüntülenmesi dikkat çekti. Jorge Jesus iki takımın maçını izlerken sık sık notlar aldı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Beşiktaş karşısında ilk on birde Barış Alper Yılmaz'a forma şansı verdi. Sarı Kırmızılıların yirmi iki yaşındaki oyuncusu bu sezon ilk kez bir Süper Lig maçında on birde forma şansı buldu. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş, Galatasaray deplasmanında Arthur Masuaku'nun sakatlığı yerine sol bekte Umut Meraş'la maça başladı. Siyah beyazlıların Kanadalı orta sahası Atiba Hutchinson, Galatasaray deplasmanıyla birlikte bu sezon ilk kez bir resmi maçın kadrosuna dahil edildi.